Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam hadi başlayalım.
Çocuğum sana bir tane top getirmiştim.
Böyle arkadaşlarımıza böyle yemeklerimizi falan paylaşmıştık.
Al bakayım.
En son bu yerde kalmıştık.
Topu kim ister?
Tabi abone olmayanlar öbür olanları bilmiyordu yani. Benim bunların neler verdiğim veya ne hediyeleri verdiğimi hiç kimse bilmiyor. Aa bak burada.
Bakın burada top var. Kim ister?
Bak arkadaşlar bir daha göstereyim böyle. Bu sektiren bir top. Böyle sektiriyor bu topu.
Evet, sekte topu kim ister?
Böyle sektiriyor.
Soruyorum hepsi. Kim ister? Çocuklar.
Sektiren top. Ay, ne kadar güzel. Ama öbür arkadaşlarımız olsun gerisi de ya. Sen ister misin tatlım? Ya benim boyuma göre değil. Senin olur mu oyuncaklar senin boyuna göre olur. Tatlım bunu kim ister?
Bak burada. Al.
Teşekkür ederim. Tamam al sen bakalım.
Bunu da oynayabilir o da.
Uğur'cum başka oyuncaklarına da bakalım. Aa bak ama senin oğluna hep kendi oğluna veriyorsun hep oyuncakları.
Bir tane oyuncak verdim.
Tabii ki ama olmaz öyle. Bir tane olsun, iki tane olsun. Bunu da başka bir çocuğa verelim değil mi arkadaşlar?
Bu topu kim ister acaba?
Ya benim hiç topum yok. Ben erkeğim zaten. Haklısın bak sana çok çok uygun olur.
Dinozor kim ister? Dinozor böyle dinozor oyuncağımız var.
Böyle güzel dinozor oyuncağımız var arkadaşlar. Masmavi çok güzel bir. Uğur'cum bunu kim ister çocuklar? Bir de arkadaşlar bunları falan ben payladım. Arkadaşlar siz gördünüz zaten. Öbür videomuzda çap. Hemen böyle başlayalım. Tabii biz yarı yarı çekiyoruz arkadaşlar videolarımızı. Bunu kime verelim çocuklar? Ya benim hiç oyuncağım yok ama sen erkek misin kız mısın? Erkeğim ya, erkeğim. Bakalım bir ya. Ya arkadaşlar bir şöyle bir yakınlaştır bakalım. Aa olmadı arkadaşlar, neyse. Boş verin, ne zaman da deniyoruz ya hep böyle. Al bakalım tatlım. Teşekkür ederim. Ah bak burada bir radyo vardı.
İşte bu radyoyu.
Bu radyoyu kim ister?
Kim ister?
Radyoyu kim ister? Ben istemiyorum. Bana çok uygun olur aslında bu radyo.
Bu arabayı kim ister böyle sürmek için diye.
Evet bu arabayı kim ister tatlım? Ben çok isterim. Tamam bunu sana al.
Bu arabayı peki kim ister?
Bunu kim ister? Böyle tekerli güzel bir arabamız vardı. Bunu kim ister tatlılar? Ya ben isterdim ama olmaz artık. Zaten senin iki tane oyuncağın var. Herkesin kaç tane var senin? Bir. Bu erkekler özel tabii ki. Bunu erkeklerden birisine vereceğim.
Bunu verebilirsin.
Aa, haklısın, onu verebiliriz ama bunda bir tane oyuncağı var. Bir tane DJ var. Arkadaşlar şimdi buna
Son dinozorumuz kim ister?
son dinozorumuzu kim ister? Bakın arkadaşlar burada güzel bir tane daha dinozorumuz vardı. Bunu kim ister?
Ya bunu da ben isterdim. Hayır hayır, bunu sana verelim tatlım. Çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Buraya kadardı. Aa, son olarak benim burada size zaten görmüştünüz öbür videomuzda nazar boncuğumuz vardı.
Yazar boncuğu böyle yazarlarda koruyor insanları.
Böyle insanları nazarlardan koruyan boncuk isteyenler alabilir.
Evet, yazarları böyle götürüyor geri geri.
Bu bilezikleriyle çatılıyor arkadaşlar. Neyse onu boş verin. Alır.
Ya bunu da kime verem acaba? Bunu kim ister? Yazar boncuğunu.
Hı, tamam. Bu nazar boncuğunu herkese verelim. Herkese uğurlu olsun. Buna da uğurlu olsun böyle. Buna da gösteriyorum. Bu çok uğurlu. Güzel zamanları olsun. Çok güzel çocuk olsun büyüyünce. Öp bakalım tatlım. İnşallah. Bunun da büyüyünce çok güzel günler olsun. Güzel yaşasın. Böyle çiçeklerle doğru. Nazar boncuğu onu her zaman korusun. Ona ömür boyu bir şeyler olmasın. Ah. Öp bakalım. Buna da ömür boyu bir şey olmasın. Ömür boyu uğurlu, güzel yaşasın, güzel iyi hayat yaşasın. Al bakalım tatlım. Sen de tatlım hiç yalancı bir çocuk olma. İyi çocuk ol, yaramazlık yapma. Annem baban olsun inşallah. Teşekkür ederim. Senin de iyi bir zamanın, güzel bir oyuncakların, çok güzel bir zamanın olsun ya. Teşekkür ederim. Senin de aşçıcım. Sen de çok güzel bir aşçısın. Gerçekten inanılmaz derece güzelsin. Teşekkür ederim. Bana her zaman herkes çirkin diyor ama sizden çok çok teşekkür ederim. Tabii ki bir şey değil. Tamam tamam, hadi al. Her zaman bu senin yanında kalmasını gerektirmiyor. Öp bakalım. Teşekkür ederim. Sen böyle uğurlu zamanlar geçir. Güzel bir oğlan, güzel bir ablan olsun, kardeşin olsun. Yaramazlık yapma. Büyüyünce zamanların güzel olsun. Bakın arkadaşlar. Nazar boncuğu böyle bir şey. Bakın. Kameramıza yaklaştırdım. Şurada bir göz var bakın. Şöyle nazarlar var. Bakın arkadaşlar. Şuna şöyle yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Tam yaklaştırdım. Gördünüz mü arkadaşlar? Göz gibi gözüküyor. Neyse. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay nazarımızı attık ya. Görüşürüz arkadaşlar.